Öğrencisi, yaz öncesi kıymetli arkadaşım Yılmaz Yılmaz konuşmasını yapması için sahneye davet ediyorum.
Değerli öğretmenim, çok sevgili veliler, çok kıymetli arkadaşlar. Okul yeni başlamıştı ve ben çok heyecanlıydım. Biraz da korkuyordum. Zaman geçtikçe iyi kalpli bir öğretmenim olduğunu ve çok sevecen arkadaşlarımın olduğunu anlamıştım. Ve biz çok çalıştık, okumayı, yazmayı ve matematik yapmayı öğrendik. Bir yıllık emeğimiz iç, işte başımızdayız. Şimdi sizlerden bir A sınıfına için kocaman bir alkış istiyorum.
Berat Efe Polat arkadaşımızı şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Fatma, Fatma erken kalkıyor, elini yüzünü yıkıyor, annesini çözüyor, süt içiyor, bal yiyor, hep okuyor, yazıyor, çok da çalışıyor, yolda hiç koşmuyor, eve zamanında geliyor. Fatma seni herkes seviyor.
Ayşe Fatma arkadaşımın şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Okuma bayramım, dağıldı bak bulutlar, yok oldu karanlıklar, okumaya başladım, kolay oldu zorluklar, artık cahil değilim, kendime tam yeterim, öğrenecek çok şey var, hemen bilmek isterim, bilmezsem hiç okumam, hayat zor yazın yoksa, bir kitap veya saat, korku okumayana.
Tuğra, Tuğra'dan Ahmet Ahmet arkadaşımızı şiirini okuması için sahneye davet ediyorum. Açtım okulumu, açtım okulumu, artık oldum koskocaman. Öğretmenim çok iyi, bir görsen aman aman. Çeşit çeşit şekiller, çizgiler çizdiriyor, sesleri öğretiyor, cümleler yazdırıyor.
Murat Aslı arkadaşımın şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Ben okumayı öğrendim. Annem babam mutlu arkadaşlar. Ben
Okuma öğrendim. Ve hep verdim. Ben okuma öğrendim. Çok korkmuştum öncelikle. Öğretmen sevdi beni. Ben de ben ben okuma öğrendim. Durmadan çalışacağım. Çocuklar açacağım. Büyük adam olacağım.
Sonra El Hasan arkadaşımızın şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Okuma şenliği. Annem sabah uyandırdı. Hani bugün şenlik vardı. Bir sevincili kuşu vardım. Koca oğlu haşı vardım. Hızlı sadı hızlı basa okumaya bitsi. Tahta kitabı dedim. Bilemezdim. Daha önce sevemezdim.
Hülya Dereoğlu arkadaşımızın şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Okul, okul deyince aklıma güzel güzel şeyler gelir. Kitap, kalem, silgi, defter öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki biz çalışalım, çalışmaya alışalım. Daha sonra bahçemizde oynarız.
Ahmet gibi, Melek gibi İslam El Hasan, Merve Mustafa arkadaşımızın şiirlerini okuması için sahneye davet ediyorum. Oku Ahmet.
İki yuva sordum bir gün arıya yok mu senin bir yuvan? Vızıldayıp gösterdi bana, bana kocaman bir kıvan. Dönüp sordum serşeye, ya seninki nerede? Cik cik dedi, benimki dal üstünde tepede. Annem bana şu bana o akşam öğütler veriyordu. Güzel güzel dinledim, bana şöyle diyordu. Senin yuvan ikidir. Biri okul, biri ev. Kıymetini iyi bil, sev. Onları çok çok sev.
Sayfayı değiştir.
Şimdi arkadaşlarımız yürüyüş ve sandalye göster göstersinler. Sergiledikleri oyunu tekrar oynayacaklar.
Fasafiso.
Fasafiso mu? O ne ya?
Fasafiso demek saçma sapan şeyler demek.
Kızlar kahkaha atamazmış.
Fasafiso.
Oğlanlar yemek yapamazmış.
Fasafiso.
Kızlar maçta gol atamazmış.
Fasafiso.
Oğlanlar hiç dans edemezmiş.
Fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Kızlar çivi çakamazmış.
Fa sol fi sol. Oğlanlar saç uzatamazmış. Fa sol fi sol. Kızlar çalgı çalamazmış. Fa sol fi sol. Oğlanlar hiç ağlayamazmış. Fa sol fi sol. O, o, fa sol fi sol. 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 Fa sol fi sol.